Alkış yapalım koç yiğitlere, alkış!
UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesinde yer alan, dünyanın en eski organizasyonlarından biri olan Kırkpınar'ın 661. randevusu 27 Haziran Pazartesi günü başlıyor. 27 Haziran Pazartesi günü saat 18.45'te belediye önünde kortejin toplanmasının ardından açılış törenleri Atatürk Anıtı'nda devam edecek. Burada 661. Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim, Belediye Başkanı Recep Gürkan ve Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık açılış konuşmalarını gerçekleştirecek. 29 Haziran'da Profesör Doktor Müjde Ayan'ın atölye sergisi saray içinde sanatseverlerle buluşacak. 30 Haziran Perşembe akşamı sevilen müzik grubu Rubato saray içi konser alanında unutulmaz bir konsere imza atacak. 661. Kırkpınar Yağlı Güreşleri 1 Temmuz Cuma günü saat 9.30'da saray içi Er Meydanı'nda başlayacak. Saat 10'da ise 661. Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim, Selimiye Meydanı önünde karşılanacak. Pehlivanlar Mezarlığı'nda düzenlenecek törenin ardından öğlen Selimiye Camii'nde mevlid okutulacak. Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin resmi açılış programı ise aynı gün saat 18.30'da Sarayiçi Er Meydanı'nda gerçekleştirilecek. Ayrıca 1 Temmuz Cuma akşamı Sarayiçi konser alanında ünlü şarkıcı Şevval Sam konser verecek. 2 Temmuz Cumartesi günü güreşler devam ederken akşamında da Sarayiçi konser alanında ünlü müzik grubu Zakkum konser verecek. 3 Temmuz Pazar günü ise saat 15'te 662. Kırkpınar Yağlı Güreşleri ağasının belirleneceği koç satış ihalesi gerçekleştirilecek. Saat 17.30'da ise 661. Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin baş pehlivanının belirleneceği baş pehlivanlık güreşinin startı verilecek. 661. Kırkpınar ödül töreniyle son bulacak.